Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam olarak çizi tadında, çizi severlere gelsin bir peynirli kurabiye yapacağız. Tadı tamamen çiziye benziyor. Ben çok severim. Şöyle malzeme listemi sayarsak dört tane yumurtam var. iki yüz gram margarinim var ya da tereyağı, size kalmış. dört buçuk yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir bardak yoğurt, bir bardaktan bir parmak eksik sıvı yağ ve şöyle üç yüz elli gram kadar da beyaz peynir kullanacağım erimemesi için. Erirse çünkü kurabiyemi sertleştirecek. iki tane de kabartma tozu ekleyeceğim. Şimdi margarinimi eritip başlıyorum yapmaya. Bütün sıvı malzemelerimi karıştırıyorum önce. Bir tanesini sıvı. Şöyle üzeri için biraz sarısından ayıracağım. Bir tane yetmeyebilir, o yüzden bir yarım daha alacağım üzerinden. Şu şekilde. Tamamdır, bunu ayırıyorum. Sıvı yağ. Şöyle yoğurdum. Yoğurt yoksa süt de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Aynı lezzeti verir yani. Bir taraftan da sıvı yağımı erittim. Şöyle şekerim ve tuzu. Çok pratik bir tarif. Göster. Şöyle önce biraz sıvıları karıştıracağım. Ondan sonra un eklemeye başlayacağım. Bu arada bu tarife mahlep de çok güzel yakışıyor. Ben biraz da mahlep ekleyeceğim. Gevrek bir tat veriyor. Göster. Unumu eklemeye başlıyorum.
Azar azar ekliyorum ki bir anda katılaşmasın. Katı bir hamur istemiyorum zaten. Ele yapışmayacak. Kulak memesi kıvamında bir hamur yeterlidir. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da mahlep ekliyorum. Çok güzel bir lezzet veriyor mahlepte. Elimle yoğurmaya başlayabilirim. Şu aşamada. Bu aşamada kabartma tozlarını da ekliyorum. Son olarak peyniri de ekleyeceğim ama hamurumun kıvam alması gerekiyor ilk başta. Poğaçadan daha pratik bir tarif çünkü poğaçayı şekillendirirken peynirini içine alıyoruz ama bu şöyle ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Şu şekilde. Şimdi peynirlerimi direkt elimle ezeceğim. Hamurumla beraber onu da yoğuracağım. Bu hamurdan iki tepsi kurabiye elde ediyoruz. Eğer bir tepsi yapmak isterseniz ölçüyü yarıya indirebilirsiniz. Ama bu şekilde yaparsanız da e, buzluğa kaldırabilirsiniz. Buzlukta da hiç bayatlamıyor. Hele hele tamamen soğumadan atarsanız, ılık bir şekilde buzluğa attığınız zaman, çıkardığınız zaman eriyince kendi halinde tamamen fırından yeni çıkmış gibi lezzetli oluyor. Lezzetini hiçbir şekilde kaybetmiyor bu tarifimiz. Ve çok pratik, hani poğaça gibi de değil. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şu şekilde bütün hamurum ve peynirlerim homojen hale gelene kadar yoğuruyorum. Ve ondan sonra şekil verme işlemine başlayacağım.
Şöyle. Hamurum şu şekilde hazırdır. Peynirle beraber şekil vermeye başlıyoruz. Şöyle hamurumu biraz da dinlendirdim. Şekil vermeye başlıyorum. Bu şekilde isterseniz yuvarlak, isterseniz de oval. Ben bu şekilde şekil veriyorum. Ve tepsime diziyorum. Şekil verdikten sonra üzerine yumurta sarısı ve susam süreceğim. Çörek otu. Sizin tercihinize kalmış tabii bu. Ve yüz seksen derecelik fırına atacağım. Evet, kurabiyelerimizi dizdik tepsimize. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüp susam serpeceğiz. Şöyle kurabiyelerim hazır. Şimdi yüz seksen derecelik fırına atıyoruz. Evet, kurabiyelerim nar gibi kızardı. Şöyle çok güzel görünüyorlar. Şimdi servise hazırdır. Bu şekilde fırını kapatıyorum. Kurabiyemiz hazır. Şöyle dışı çıtır çıtır ama içi bir o kadar da yumuşak. Şöyle. Ve etrafta duramayan eller. Etrafı mis gibi kokular sardığı için kokuyu alan dayanamıyor. <laughs>
Lezzetli.
Şöyle içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır.
Elim yandı. Sıcak sıcak.
Şimdiden deneyen, yapan ve yiyen herkese afiyet olsun. Herkesin ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.